7338 sayılı Vergi Usul Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun 14 Ekim 2021 tarihinde kabul edilmiş ve 26 Ekim 2021 tarihli resmi gazetede yayımlanmıştır. Bu kanunun ikinci maddesi ile Gelir Vergisi Kanunu'na mükerrer 20 B maddesi ve 55. maddesi ile Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 17(4) A maddesine ibare eklenmiştir. İki kanuna yapılan ilavelerin temel amacı gerçek kişilerin dijital ortamlarda elde ettikleri kazançlara istisna getirilmesi ve nihai vergi olarak stopaj vergisi uygulanmasıdır. Gelir Vergisi Kanunu'na eklenen maddenin başlığı, sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihazlar için uygulama geliştiriciliğinde kazanç istisnası şeklindedir. Bu düzenleme ile aslında bu tür faaliyetler vergi dışı bırakılmaktadır. Ancak bu yapılırken nihai vergileme olarak %15 stopaj vergisi öngörüldüğü için kamuoyunda YouTuber vergisi olarak adlandırılmıştır.